Merhaba arkadaşlar. Sorularla biyoloji çalışmalarına 11. sınıf biyoloji dersinin son konusu olan popülasyon ekolojisi konusu ile devam ediyoruz. İlk sorumuz popülasyonlarda dağılım çeşitleri ile ilgili. Popülasyon dağılım tipleri ile ilgili verilen şemalar aşağıdaki gibidir. Buna göre K, L ve M şemaları düzenli, kümeli, rastgele dağılımları ile eşleştirilirse seçeneklerden hangisi doğru olur diye sorulmuş. Popülasyonların dağılımlarını hatırlayacak olursak dağılım ne demek? Dağılım, popülasyonu oluşturan bireylerin yaşadıkları alan içerisindeki yerleşimlerini ifade ediyor. Çeşitleri var mıydı? Vardı. Soruda da düzenli, kümeli ve rastgele şekilde verilmiş bize. Kümeli dağılım nasıldı? Kümeli dağılım canlıların sürüler şeklinde yaşadığı ve en sık görülen dağılım şekliydi. Popülasyonu meydana getiren bireyler gruplar halinde yaşıyorlar. Özellikle kan bağı, aralarında kan bağı olan bireylerin gruplar halinde dolaşmaları, gruplar halinde yaşamaları söz konusu. Kümeli dağılım bu canlılara ne gibi fayda sağlıyor? Üreme konusunda, avlanmak konusunda, avcılardan korunmak konusunda kümeli dağılımda bulunan canlılar diğerlerine göre biraz daha avantajlı duruma geliyor. Bize verilen soruda K şeması kümeli dağılımı gösteriyor. K şeması 2 ile eşleştirilmeli. Başka dağılım tipleri var mıydı? Evet vardı. Düzenli dağılım var mesela. Düzenli dağılımda ise bireyler arasında eşit mesafeler söz konusu. Bu bireylere ortamda bulunan kaynaklardan eşit bir şekilde yararlanmasını sağlıyor. Bitkilerde bunu görüyoruz. Ormanları oluşturan ağaçlarda bunu görüyoruz. Görselde kum martısı bireylerinin benzer bir dağılım gösterdiğini görüyoruz. Peki düzenli dağılımı hangi şemayla eşleştirelim? M şeması ile eşleştirelim. Yani M'yi 1 ile eşleştiriyoruz. Diğer bir dağılım şekli rastgele dağılım. Rastgele dağılımda belirgin bir düzen göremiyoruz. Bitkilerde daha çok görülür bu. Görselde kara hindiba ve papatya bitkisinin görünümlerini görüyorsunuz. Bunların da dağılımları genelde rastgele gerçekleşiyor. Peki rastgele ile hangi şemayı eşleştirelim? L şeması ile eşleştirip bunu da 3 ile eşleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bizim seçeneğimiz K'nın 2, M'nin 1, L'nin de 3 ile belirtildiği Denizli seçeneği olmalıdır. Sıradaki sorumuz da popülasyonlardaki yaş dağılımı ile ilgili. 3 farklı insan popülasyonu ile ilgili yaş dağılımı aşağıda verilen grafiklerdeki gibidir. Buna göre seçeneklerde gösterilen eşleştirmelerden hangisi doğru olur diye sorulmuş. Soruda bize verilen grafikler ile seçeneklerde verilen popülasyonları eşleştirmemiz gerekiyor. Büyüyen, dengeli, küçülen popülasyonlar ile ilgili bilgilerimizi bir hatırlayalım. Bu popülasyonlarda üreme öncesi dönem, üreme dönemi, üreme sonrası dönem gibi ifadelerden ne kastediliyor arkadaşlar? Üreme öncesi dönem Genç dönem, yani gençler. Üreme dönemi ise erginler, üreme sonrası dönem ise yaşlı bireylerin olduğu kısım gösteriliyor. Büyüyen popülasyonlara baktığımızda üreme öncesi dönemdeki bireylerin sayıca diğerlerine nazaran daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu üreme öncesi dönemde bulunan bireyler bir süre sonra üreme dönemine geçecekler ve bunlar da üreme faaliyeti yaptıktan sonra popülasyonun sayısının arttığını söylememiz mümkün. Dengeli popülasyonlarda ise gençler, erginler ve yaşlıların sayılarının hemen hemen birbirlerine eşit olduğunu, bir dengenin olduğunu görüyoruz. Dengeden kastedilen şey aslında üreme sonrası dönemden sonra, yani yaşlıların ölmesi, yeni bireylerin doğması neticesinde oluşan bir dengeden bahsedebiliriz. Küçülen popülasyonlarda ise yaşlı nüfusun daha fazla olduğunu, üreme öncesi dönem dediğimiz gençlerin sayısının hayli az olduğunu görüyoruz. Üreme öncesi dönemde bulunan bu gençlerin daha sonra üreme dönemine geçtiğini ama sayıca az oldukları için popülasyondaki birey sayısını yeterince arttıramadığını, hatta geneline bakacak olursak bu popülasyonun birey sayısının giderek azaldığını söylememiz mümkün. Bu yüzden bu popülasyona küçülen popülasyon diyoruz. Soruda bize insan popülasyonu ile ilgili diye söylenmiş. İnsan popülasyonlarında da tabii ki aynı şey geçerli. İnsanlarda 10-14 yaşlara kadar üreme öncesi dönem, yani gençleri kastedebiliriz. İşte 50'li yaşlara kadar erginleri, 50 yaştan sonrasında ise yaşları kastetmemiz mümkün. Dolayısıyla burada A ile belirtilen grafiklerdeki dengeli popülasyona benzeyen bir popülasyon, yani dengede bulunan bir popülasyondan bahsediyor. B grafiğinde ise üreme öncesi dönem, yani gençlerin sayısının hayli az olduğunu görüyorsunuz yaşlılara nazaran. Dolayısıyla bu bir küçülmekte olan popülasyon. C'ye baktığımızda ise bu popülasyonun büyümekte olduğunu görebiliriz. Çünkü sayıca hayli çok genç birey sayısı var. Dolayısıyla C'de büyümekte olan bir popülasyon. Grafiklerle karşılaştırdığımızda büyüyen popülasyonun hangisi olması gerekir? 3 numara. Dengeli olan popülasyonun ise 1 numara, küçülen popülasyonun ise 2 numara olmasını bekleriz. Bu bilgiler hangi seçenekle eşleşiyor? Denizli seçeneğiyle eşleşiyor. Sıradaki sorumuz popülasyonların büyüme eğrileriyle ilgili. Aşağıdaki grafik bir bakteri popülasyonun büyüme eğrisini göstermektedir. Buna göre yorumlardan hangileri doğru değildir diye sorulmuş. Yorumları okuruz beraber ama önce grafiğe bir bakalım. Bu grafik ne tür bir büyümeyi gösteren grafik? J tipi gelişme grafiğiyle uyum gösteriyor. J tipi gelişme grafiğinde bireyler çok hızlı ürerler. Zaten grafikten de anlıyorsunuz birey sayısının hızlı bir şekilde artışı söz konusudur. Peki J tipi gelişme grafiğini gösteren popülasyonların özellikleri nelerdir? Buna bakacak olursak. Bu popülasyonlar genelde çevre direncinin düşük olduğu ya da boş bir habitatın bulunduğu kısımlarda bu popülasyonun hızla geliştiğini söylememiz mümkün.
Başka? Yeni oluşan popülasyonlar. Bunun yanı sıra yapay popülasyonlar. Örneğin laboratuvar ortamında bakterilerin kültürlerinin yapıldığı petri kaplarında bu tür popülasyonlar görülebilir. Çok hızlı bir üreme söz konusudur. Bunun yanı sıra doğal felaketler sonucunda sayıları çok azalmış popülasyonlarda bu tür gelişme grafiğini görmek mümkündür. Bu tür popülasyonlarda çoğalma geometrik bir şekilde görülür. Yani 2, 4, 8, 16 şeklinde birey sayısının artışı söz konusudur. Ve bunun yanı sıra J tipi gelişmeyi gösteren geometrik artan popülasyonların bu büyümesine üstel büyüme adı verilir. Soruda bize verilen yorumlara bakalım. 1. Bu popülasyonda geometrik artışın gözlendiği üstel büyüme gözlenir demiş. Doğru mudur? Evet, doğrudur. 2. K, yani şuradaki noktayı söylüyor. Popülasyonun taşıma kapasitesidir ve K değerinden sonra denge evresi yaşanır denilmiş. Şimdi bu çizginin evet taşıma kapasite olma ihtimali yüksek. Ancak J tipi gelişme gösteren popülasyonlarda popülasyon bu noktayı aşar, hızla üremeye devam eder ve bir noktaya gelir ki aniden çevre direnciyle karşılaşılır. Mesela besin sıkıntısı, rekabetin görülebileceği diğer etkenlerde anında baş gösterir ve hızlı ölümler sonucunda da taşıma kapasitesinin de altına inecek denli birey sayısının azalmasıyla karşılaşırız. Şimdi 2 numaralı ifadeyi şöyle yorumlamak mümkün. Evet, bu taşıma kapasitesi olabilir. Ancak K değerinden sonra, yani popülasyon bu değere ulaştıktan sonra dengeye kavuşamaz. Dengeye kavuşması için daha uzun bir zaman gerekir. Buna hayır diyelim. 3. Doğal afetler sonucu sayıları azalmış popülasyonlarda bu tip büyüme görülebilir denmiş. Evet, bunu söylemiştik zaten. Soruda 2 numaralı ifade yanlış bir ifade. Dolayısıyla bizim seçeneğimiz Bursa olacaktır. Sıradaki sorumuz da gelişim grafikleri ile ilgili. İdeal bir popülasyona ait gelişim grafiği aşağıda gösterildiği gibidir. Buna göre T1, T2, T3, T4 ve T5 zaman dilimleri için seçeneklerdeki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Grafiğe baktığımızda bu grafiğin ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Nedir bu? Bu S tipi gelişme grafiği. Biliyorsunuz S tipi gelişme daha çok doğal ortamlarda görülen bir gelişme tipiydi. Birinci evre, ilk evre kuruluş evresiydi. Ardından hızlı bir birey sayısında artışın görüldüğü evre ile karşılaşırız. Buna da logaritmik artış evresi deniliyor. Sonrasında ise çevre direnci artmaya başlar. Çünkü grafikte ikinci zamanda çevre direnci düşüktür. Ancak birey sayısının artışıyla beraber çevre direnci artmaya başlar. Hatta ölüm olaylarının da buna katılmasıyla beraber birey sayısının artışında bir azalma görülür. Yani birey sayısı yine artar ama hızı azalır. Buna da negatif artış evresi diyoruz. Daha sonrasında ise doğum ve ölüm olaylarının eşitlendiği, popülasyonun bir dengeye kavuştuğu evre gelir, son evre. Dengeden kastettiğimiz şey tabii ki bu popülasyonun taşıyabileceği birey sayısına ulaşması. Bu grafik ders kitabından aldığım bir grafik, bilgilerimizle örtüşüyor. İlk etapta hızlı bir birey sayısının artması, daha sonra çevre direncine bağlı olarak artışın azalması söz konusu. Taşıma kapasitesinden bahsettik. Buna bakalım. Taşıma kapasitesini nasıl tanımlarız? Bir popülasyonun taşıyabileceği maksimum sağlıklı birey sayısı taşıma kapasitesini verir. Ulaştığı en fazla birey sayısı değildir aslında. Sağlıklı olarak taşıyabileceği birey sayısıdır. J tipi büyüme ile S tipi büyümeyi karşılaştırdığımızda her ikisinin farklı şekillerde taşıma kapasitesine ulaştığını görüyoruz. J tipi büyümede hızlı bir birey sayısı artışı vardı. Hatta bu o kadar yüksekti ki maksimum taşıma kapasitesini bile aşacak bir güce sahipti. Ancak hemen akabinde yüksek çevre direncinden dolayı, yani besin kıtlığı, alan darlığı benzeri şeylerden dolayı hızlı bir şekilde ölümlerin de yaşandığı sert bir düşüşle karşılaşırız. Daha sonra bu dalgalanmalar daha küçülerek devam eder. Dalgalanmalar S tipi büyümede daha az görülen bir durum. Çünkü doğal ortamlarda görülen bir durum. Popülasyon maksimum taşıma kapasitesine daha az dalgalanmalarla ulaşır S tipi büyümelerde. Tabii bu dalgalanmalara neden olan şey aslında çevre direncidir. Çevre direncinin içerisinde biliyorsunuz rekabetten tutun da ortamda bulunan sıcaklık, ışık gibi cansız etkenleri de saymak mümkün. Peki biz seçenekleri incelemeye başlayalım. A. T1 popülasyonun kuruluş evresidir. Doğru mu? Doğru. B. T2'de birey sayısının artışı yüksektir denmiş. Doğru mu? Bu da doğru. T3'te çevre direnci etki etmeye başlamıştır. T3'te evet büyüme devam ediyor ama büyüme yavaşlıyor. Nedeni çevre direnci. Bu da doğru. T4'te popülasyonun üreme hızı minimumdur denmiş. Evet, artık dengeye kavuşuyor yavaş yavaş bu popülasyon. Üreme hızı minimum vaziyette. Buna da doğru dedik. T5'te ölümler devam ederken üreme yoktur denmiş. T5'te ölümler var ama doğumlar da var. Yani üreme devam ediyor. Bu yanlış bir ifade. Bizim doğru seçeneğimiz Edirne olacaktır. Sıradaki sorumuzda popülasyon büyüklükleriyle ilgili. Popülasyon büyüklüğündeki değişim matematiksel bir denklemle ifade edildiğinde şemadaki kutucuklar oluşturulur. Buna göre X, Y ve Z ile ilgili yorumlardan hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Kutucuklara baktığımızda popülasyon büyüklüğünde değişim, yani bu değişimi etkileyen faktörler doğumlar, ölümler, göçler olarak söylenebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz doğumlar ölümlere nazaran daha fazla ise, Popülasyonun içerisine göç, popülasyonun dışına göçten daha fazla ise o zaman bu popülasyonun büyüdüğünü söyleyebiliriz. Bu etkenlerin birbirine eşit olduğu, yani doğumların ölümlere, popülasyon içe göçler ile popülasyon dışa göçler etkenlerinin birbirine eşit olduğu durumlarda ise popülasyonun dengede olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra ölümlerin daha fazla olduğu, popülasyonun dışına göçlerin daha fazla olduğu durumlarda ise popülasyonun küçüldüğünü söyleyebiliriz. Soruda bize verilen yorumlara bakalım. 1. Y, Z'den daha büyük bir değer olduğunda popülasyon büyür denilmiş. Y'ye baktığımızda doğum oranı ve içe göçü görüyoruz. Evet, Z'den daha fazlaysa o zaman popülasyon büyür. Bu doğru. 2. Z'nin büyüklüğünü daha çok ölüm sayısı belirler denmiş. Yani popülasyonu küçülten etkenlerden hangisi daha fazla etkendir diye soracak olursak elbette ölüm oranı daha fazla bir etkene sahiptir. 2'ye de doğru diyelim. 3. X sabit bir değerdir denilmiş. Yani popülasyonun büyüklüğündeki değişim sabittir deniyor. Popülasyonun büyüklüğü sabit mi kalır? Hayır. Pek çok etken, canlı cansız etkenler, yani rekabetten tutun da eş seçimine kadar birçok etken doğumları, ölümleri, göçleri etkiler. Yani bu bir sabit değer olamaz. Bu yüzden 3'e hayır diyeceğiz. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz Ceyhan olacaktır. Sıradaki soru da popülasyonların yaşa bağlı olarak hayatta kalma grafiklerini ilgilendiriyor. Popülasyonların farklı tipte hayatta kalma eğrileri vardır. Temelde tip 1, tip 2, tip 3 olmak üzere 3 çeşitli sınıflandırılan hayatta kalma eğrileri aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğru değildir diye sorulmuş. Şimdi grafiğe baktığımızda grafikte genç, ergin ve yaşlı, yani yaşa bağlı hayatta kalma eğrileri verilmiş bize. Tip 1'e baktığımızda tip 1'de genç ve ergin bireylerin hayatta kalma oranlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Tip 1 hayatta kalma eğrisi daha çok memelilerde, insanlarda görülür. Yavru bakımı vardır ama düşük üretkenlik vardır. Yani bir batında oluşan birey sayısı kısıtlıdır, azdır. Tip 2'ye baktığımızda ise gençlikte de, ergenlikte de ve yaşlılıkta da ölüm oranlarının birbirine yakın olduğunu görüyoruz. Yani hayatta kalma oranları gençlerde de, ergenlerde de, yaşlılarda da hep aynı. Yani yaştan bağımsız bir ölüm oranı var burada. Tip 3'e baktığımızda ise genç nüfusun hızla azaldığını görüyoruz. Yani gençlik dönemlerinde hayatta kalma oranları çok düşük. Bu tip hayatta kalma eğrisini daha çok böcek türlerinde görürüz. Tek yıllık bitkilerde görürüz. Yavru bakımı olmadığı gibi çok sayıda yavru verme de vardır. Yani çok sayıda yavru verme ile türün devamlılığı sağlanabilir. Bu yavruların büyük bir kısmı gençlik döneminde ölüyorlar. Kalanlar erginliğe ulaşıyorlar, yaşlılığa kadar devam ediyorlar. Şimdi bize verilen yargılara bakalım. 1. Tip 1'de genç yaşlarda hayatta kalma oranı yüksektir denilmiş. Doğru mu? Evet, doğru. 2. Tip 2'de sabit bir ölüm oranı görülmektedir. Yani gençlerde, erginlerde ve yaşlarda sabit bir ölüm oranı görülmektedir diyor. Doğru. 3. Tip 3 insanlarda ve memelilerde görülür. Doğru mu? Hayır. İnsanlarda ve memelilerde görülen hayatta kalma eğrisi tip 1 olacak. Tip 3 ise daha çok yavru bakımının olmadığı ve yüksek sayıda, çok sayıda yavrunun verildiği popülasyon çeşitlerinde görülüyor. O zaman buna hayır diyelim. Yani yanlış olan yargı 3 numaralı yargı, doğru seçeneğimiz Bursa olacaktır. Sıradaki sorumuz da şöyle. Bilim insanları yaptıkları bir araştırmada anakara ve anakaraya oldukça benzer özellikler gösteren çok yakın bir adada yayılış gösteren bir fare türünün iki popülasyonunun kürk rengi dağılımlarını aşağıdaki gibi saptamıştır. Ada popülasyonlarının ana kaynağının anakara popülasyonları olduğu bilindiğine göre bu kalıtsal özelliklerin popülasyonlarda farklı frekanslarla temsil edilmesinin en olası nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi soruda bize ne verilmiş? Bir anakara var, bir de ada var. Anakaradaki popülasyonu A diyelim. Adadaki popülasyonu da B diyelim. Anakara popülasyonunun %90'ının kahverengi bireylerden oluştuğunu görüyoruz. Adada bulunan popülasyonun ise %90'ının siyah renkli bireylerden oluştuğu bilgisi verilmiş. Ayrıca adadaki bireyler anakaradan gitmişler. Şimdi seçeneklere bakmaya başlayalım. A. İki alanda mutasyon oluşum hızının farklı olması. İki alanda mutasyon oluşum hızı farklı olabilir mi? Küçük farklılıklar gösterebilir. Ancak soruya baktığımızda ne diyor? Anakara ve anakaraya oldukça benzer özellikler gösteren ve çok yakın bir ada diye söylenmiş. Dolayısıyla bu iki popülasyonun birbirinden farklı mutasyon etkenlere maruz kalması çok mantıklı gelmiyor. O zaman A'ya itiraz edelim, hayır diyelim. B. Seçilim baskısının her iki alanda birbirinden farklı olması. Aynı nedenlerle, yani anakarayla adanın birbirine yakın olması ve benzer özellikler göstermesi nedeniyle buna da itiraz edebiliriz. Buna da hayır diyelim. C. Ada popülasyonunun buraya anakaradan göç eden çok az sayıda bireyin çoğalmasıyla oluşması denilmiş. Çok az sayıda bireyin derken belki de anakaradan siyah renkli farelerin daha fazla olduğu küçük bir gruptan bahsediliyor olabilir. Bu mantıklı. Bunu bir geçelim. Denizli'ye gelelim. İki popülasyondaki bireylerin üreme yeteneklerinin birbirinden farklı olması denilmiş. Buna da itiraz edebiliriz. Aynı sebeplerden dolayı bir kere B popülasyonun kökeni A. Ayrıca anakarayla ada birbirlerine çok benziyorlar ve çok yakınlar. Buna da hayır diyoruz. E.
İki popülasyondaki bireylerin ömür uzunluklarının birbirlerinden farklı olması denmiş. Yine aynı sebepten dolayı buna da itiraz etmek mümkün. Dolayısıyla en mantıklı seçenek, yani en olası neden Ceyhan gibi görünüyor. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz Ceyhan olmalı. Sıradaki sorumuz ise popülasyonlarda yaş piramitleri ile ilgili. Aşağıda K ve L ile gösterilen popülasyon yaş piramitlerinde popülasyondaki bireylerin yaş gruplarına göre dağılımları verilmiştir. Göç olaylarının görülmediği varsayılacak olursa bu grafiklerle ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. A. L popülasyonuna göre K popülasyonunda genç yaşlarda ölüm oranı daha yüksektir deniliyor. Bakalım K popülasyonunda özellikle 20'li yaşların üzerindeki grupların birey sayılarına baktığımızda oldukça az olduğunu görüyoruz. Bu ne manaya gelebilir? Genç yaşlarda ölüm oranının L popülasyonuna göre daha fazla olduğu manasına gelebilir. Çünkü L popülasyonunda 20'li yaşların üzerindeki grupların birey sayıları daha fazla. O zaman Adana seçeneğine doğru diyelim. B. L popülasyonunda doğum oranı hep aynı kalmıştır. L popülasyonunda doğum oranı hep aynı kalmış olsaydı dengeli bir popülasyon grafiği ile karşı karşıya olmalıydık. Ancak özellikle L popülasyonunun 40'lı yaşlarının üzerindeki gruplara baktığımızda birey sayısının hayli fazla olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Şu demek. Demek ki 40-50 yıl önce bu popülasyonda doğum oranı yüksekmiş şimdiye nazaran. Dolayısıyla Bursa seçeneğindeki ifadeyi doğru kabul etmemiz mümkün değil. Yani bizim doğru seçeneğimiz Bursa olmalı. Ancak diğer seçeneklere de bakalım. K popülasyonunda genç ve üreme çağındaki bireylerin sayısı yaşlı bireylerden daha fazladır denilmiş. Evet, K popülasyonunda genç ve üreme çağındaki bireylerin sayısı yaşlı bireylerden daha fazladır. Bu doğru bir ifade. D. K popülasyonuna göre L popülasyonunda doğum ve ölüm oranı birbirine yakındır denilmiş. K popülasyonuna göre, yani bununla karşılaştırıyoruz. L'ye baktığımızda doğumların ölümlerle birbirine yakın olduğu görülüyor. K'da ise büyük bir uçurum var doğumlar ve ölümler arasında. Bu da doğru bir ifade. E, K popülasyonuna göre L popülasyonunda genç ve yaşlı birey sayısı birbirine yakındır denmiş. L popülasyonunda gençlerin birey sayısı ile yaşlıların birey sayıları evet birbirlerine yakın. Neye göre? K'ya göre. Edirne seçeneğindeki ifade de doğru bir ifade oluyor. Sıradaki sorumuz da ekolojik ayak izi ile ilgili. Günlük yaşamda kullandığımız enerjilerin ham maddelerinin üretilmesi ve oluşturduğumuz atıkların etkisiz hale getirilmesi için gerekli olan kara ve deniz alanına ekolojik ayak izi denir.
Aşağıdakilerden hangisi ekolojik ayak izi kavramı ile ilgili olarak yanlış bir ifade olur diye sorulmuş. Soruda arkadaşlar bize ekolojik ayak izini tanımlaması yapılmış. Ekolojik ayak izini bir hatırlayalım. Neydi ekolojik ayak izi? Bir bireyin beslenme, barınma, giyinme, ulaşım ve diğer ihtiyaçlarının karşılanması, yani bunlarla beraber yeryüzüne bıraktığı atıkların bertaraf edilmesi için gerekli olan toplam doğal kaynakların su ve toprak alanı cinsinden karşılığına ekolojik ayak izi diyoruz. Yani özetle şöyle, bir bireyin dünyadan yani yeryüzünden talep ettiği kaynak ihtiyacı ile bu kaynakları kullanırken bıraktığı atıkların bertaraf edilmesinde harcanacak olan doğal kaynakların toplamı ve bu toplamın su ve toprak alanı cinsinden karşılığı ekolojik ayak izini oluşturuyor. Şimdi Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın 2010 yılında Yaşayan Gezegen Raporu diye yayınladığı bir rapor var. Bu rapora göre ortalama bir bireyin 2.7 küresel hektar kadar ekolojik ayak izine sahip olduğu, ancak biyolojik kapasitenin ise 1.8 küresel hektar olduğu tespit edilmiş. Yani bu şu demek, her birey kendi tüketim alışkanlıklarını 3'te 1 oranında düşürürse dünya kaynakları ancak yeterli olacak. Rapora göre bireyler alışkanlıklarını aynı şekilde devam edecek olurlarsa 2030 yılında 2, 2050 yılında ise 2.8 gezegene ihtiyacımız olacak. Şimdi arkadaşlar ekolojik ayak izi ile ilgili yayınlanan raporlara baktığımızda gelişmiş ülkelerin daha fazla, daha büyük ekolojik ayak izine sahip olduğunu görüyoruz. Yine yapılan hesaplamalarda dünyadaki herkes gelişmiş ülkelerdeki ortalama bir vatandaşın tüketim alışkanlıklarına sahip olsaydı ihtiyaçlarımızı karşılamak için yaklaşık olarak 4,5 gezegene ihtiyacımız olacaktı. Şimdi ifadelere bakalım. A. Ekolojik ayak izi hesabı her insanın gezegenimize ne kadar zarar verdiği ve bu alışkanlıklarını sürdürmesi durumunda kaç tane daha gezegene ihtiyaç duyduğunu gösteren bir hesaplama yöntemidir denmiş. Doğru mu? Evet, doğru. Bu bilgilerin ışığında Adana seçeneğindeki bilgi doğru bir bilgi. B. Bir bireyin yaşadığı konutun alanı ne kadar büyükse ekolojik ayak izi o kadar büyük olur denilmiş. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü bir bireyin yaşadığı ev ne kadar büyükse o evin yapımı için harcanacak olan enerji daha fazla olacaktır. Dolayısıyla ekolojik ayak izini büyütecektir. Bu da doğru bir ifade. C. Gelişmiş ülkelerde bir insana düşen ekolojik ayak izi daha büyüktür denilmiş. Evet, bu da doğru. Bisiklet ya da toplu taşıma tercih etmek ekolojik ayak izini küçültür. Evet, bir birey ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak konusunda bisiklet ya da toplu taşımayı tercih ederse Daha az miktarda fosil yakıt tüketecektir. Bu da ekolojik ayak izini küçültecektir. Bu da doğru. Bitkisel gıda ağırlıklı bir beslenme tipi ekolojik ayak izini büyütür denilmiş. Hayvancılıkta hayvansal gıdanın soframıza gelişine kadar geçen süre içinde harcanan su, enerji ve diğer kaynaklar maalesef daha fazla. Bitkisel gıdalara nazaran daha fazla. Yani bitkisel kaynaklı beslenme ekolojik ayak izimizi büyütmez. Hayvansal kaynaklı beslenmeye nazaran daha küçük kalır. Dolayısıyla Edirne seçeneğindeki ifade yanlış bir ifade olacaktır. Bizim doğru seçeneğimiz Edirne olmalı.